Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta olabildiğince en zor modda bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu videodaki amacımız seksen yedi mod içerisinde ananı <laughs> avradı o ne la? Mesela az önce gördüğünüz gibi böyle çeşit çeşit modlar var. İşte cave canavarından tutun, cartoon cat, işte bu tarz canavarlara kadar goril, herobrine. Yani aklınıza gelebilecek neredeyse bütün modlar var. Ve bu modda hardcore bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Biz bu videoyu normalde sekiz kişi beraber çekecek. Ama isim vermek istemedim böyle ismi Galactica bu olan arkadaşımız yüzünden. Minnak hatalar oldu. Bir buçuk saat boyunca videonun yani sunucu hazırlansın diye bekledik. Sonra baktık sunucu hazırlanmıyor, dedik ki dumuk çekelim. Ulan onlar da benim bir saat uğraştırdılar, sonra video çekemedik. Kapadım gittim. Angelina Jolie kim oğlum?
Ya Angelina kim aga? Neyse tamam tamam o olsun
Angelina
<laughs>
olsun olur olur gelsin gelsin.
ya.
Tamam tamam gelsin.
Angelina Jolie geldi.
Angelina'yı sikeyim aga.
Gelsin gelsin Angelina ya.
Çıktım.
Niye çıktın?
Neden?
Lan niye çıktın?
Angelina geldi ya.
Ya.
Oh hadi başlatalım şimdi.
Açtım. Girin, çıkmayın. Ne olursa olsun. Gerekirse... Ay!
Lan Chris gelmedi.
Yanlış.
Aptal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir yerden sonra Dummi'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hepinize ben.
Bugün Jerry's Chapter bir. Gülme ama. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dummy Chapter bir Jerry's oynuyoruz.
Bu arada video kaç dakika olacak?
Anın
Aga burnun kalp şeklinde lan Hunter.
Aga bilmiyorum ki.
Ya aman. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir yerden sonra Dummi'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Salın da girsin adam.
<laughs>
Tamam, kapattım mikrofonu.
Bugün tek başıma çekiyorum ama merak etmeyin. E, toplu video da gelecek, sekiz kişi hatta on kişi bile yapabiliriz bunu. Dilerseniz artık hadi videoya geçelim. Şimdi oyuna başladık. <laughs> Evet. Akıl sağlığı gibi bir sürü mod var. Burada mesela o ne lan? Bu arada şöyle söyleyeyim. Bulunan modları ben de bilmiyorum. Hani ben hazırlamadım modları. O yüzden yani bana da sürpriz olacak videolar. Girelim şuraya. O altın. Hareket edemedim lan. Hayırdır lan? Oğlum bir şeye benziyor lan. Kimseye benzemiyor. Giderek başarım yaptık. Ben bunu her açtığımda biri mi spam oluyor? Lan öldüm, video başı öldüm. Video başı öldüm. Abi dur dur. Anlaşabiliriz. Bir kalbim var. Oh. Tamam. Evet. Çok güzel. Oğlum nerede? Evet tamam. İki tane mi verdi?
Sen bana gelme. Akıl sağlığı nasıl dolduracağım mesela? Sislerin ardındaki adam mı? Abi bu ne? Sislerin ardındaki adam diyor, mod köy falan yok mu ya? Bu ne lan? Allahu Ekber, uzak dur orada. Bunu aslında toplu çeksek daha eğlenceli olacaktı. O toplar da gelecek, merak etme. İzlendiğini mi hissettim? Abi <laughs> kim izliyor beni ya? Gelin lan buraya. Bu bir emu. Ha emu'ymuş lan. Ne, ne bakışıyor bildin? Aa, et çıkmadı ya. Oha fil. Yani şimdi aslında karşı geçmek benim için çok da mantıklı bir fikir değil gibi ya. Böyle birazcık madene girsem mi? Ama cave canavarı var diye biliyorum madende. Sıkıntı <laughs> olabilir kısmen. Kısmen sıkıntı olabilir yani. Ufaktan bir sıkıntı çıkabilir. Hani ama sıkıntı yok. İşte yani bak ne demişler, sıkıntı varsa sıkıntı yok demektir. Acaba ben gece yattığımda biri böyle, böyle sapık gibi <laughs> izleyen birisi olacak mı? Onu merak ediyorum biraz. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya direkt böyle ee, kurulabiliriz. Bak maden var zaten. İçerisi de fena değil. Şurada waypoint var ama gerçi o waypoint ne işe yarayacak? Kas. Çabuk lan. Oğlum o kırmızı şey ne lan orada? O benim haricinde varlıklar var bak. Haritada. What the f...